Stratejik ve Uluslararası Araştırmalar Merkezi, Pekin'in Güney Çin Denizi yakınlarında elektronik savaş yeteneklerini geliştirmeye yönelik büyük adımlar attığı konusunda uyarıda bulundu. Çin'in Spratly ve Paracel adalarından daha önce gelen görüntüler çok sayıda anten ve uydu çanağının varlığını ortaya çıkarmıştı. Boston Federal Mahkemesi Ocak ayında tutuklanan Harvard Üniversitesi'nin Kimya ve Kimyasal Biyoloji Bölümünün eski başkanı Charles Lieber'i, Çin'e yabancı teknoloji transferi ve fikri mülkiyete sahip insanları çekmek için oluşturulan Çin'in 1000 Yetenek planındaki rolünü ve dahlini gizlediği gerekçesiyle suçlu buldu. Savcılar Lieber'in kendisine Çin'in Wuhan Teknoloji Üniversitesi tarafından ayda 50 bin dolar para ve 158 bin dolar yaşam masrafı için ücret ödendiğini gizlediğini açıkladı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Almanya Başbakanı Olaf Scholz'la telefonda görüştü. Görüşmede iki ülke arasındaki ilişkiler ele alınırken iki taraf da ilişkilerin geliştirilmesi hususunda istekli olduklarını dile getirdi. Çin lideri Xi'nin Almanya şansölyesine iki ülkenin yenilenebilir enerji, yeşil ve dijital ekonomiler gibi alanlarda yeni işbirliği alanlarını aktif olarak keşfetmesi gerektiğini söylediği öğrenildi. Çin, Hong Kong Özel İdare Bölgesi'nde seçim yasasında yapılan değişikliklerden sonra yapılan ilk yasama meclisi seçiminin ardından Batı ülkelerinden gelen bölgede demokrasinin erozyona uğradığı eleştirilerine tepki gösterdi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Beş Göz İstihbarat İttifakı, G7 ülkeleri ve AB'nin eleştirilerini Çin'in iç işlerine apaçık müdahale olarak niteleyerek kınadı. Çin sosyal medyada Viya kullanıcı adıyla tanınan Huang Wei'nin vergi kaçakçılığı nedeniyle 200 milyon dolarlık rekor bir para cezası ödemesine karar verdikten bir gün sonra ülkenin canlı yayın kraliçesi olarak bilinen fenomenin sosyal medya hesaplarını sildi. Zhejiang eyaletindeki vergi makamları Via'nın 2019 ve 2020 yılları arasında kişisel gelirini gizleyerek ve yanlış gelir beyanında bulunarak 643 milyon yen vergi kaçırdığını söyledi. Dünyanın en büyük uçak üreticisi Boeing'in CEO'su ile Airbus'un CEO'su ABD Ulaştırma Bakanı'na 5G telefon servisi konusunda ortak imzalı bir mektup gönderdi. Mektupta 5G teknolojisinin havacılık endüstrisi üzerinde büyük bir olumsuz etki yapacağı endişesi dile getirilerek 5G uçakların güvenli bir şekilde çalışma yeteneğini olumsuz etkileyebilir uyarısı yaptı. Çin'in 13 milyonluk Xi'an kentinde 24 saatte 52 yeni vaka tespit edildi. Kentin tamamı karantinaya alındı. Son 2 haftada 143 vaka tespit edilen Çin'in Xi'an kentinde sokağa çıkma kısıtlaması 22 Aralık gece yarısından itibaren başladı.